Bugün bana bir de Yemek Sepeti bana bir de örnek bir alışveriş listesi oluşturduk. İsteyen bundan faydalanabilir. Algida Viennetta çikolata siparişinize hediye diyordu. sekiz yüz miligram mililitre. Uygun fiyatlı ürün bulmak sıkıntı tabii ki. Genelde Getir'de, Yemek Sepeti'nde böyle avantajı değerlendirmek için uygun fiyatlı ürün bulmak lazım. Aynı zamanda Kartdor klasik dondurma dokuz yüz yirmi beş mililitrede de yüzde otuz kampanyası varmış. Hem Viennetta bedava hem de yüzde otuz. O da yirmi üç lira, piyasa fiyatından on üç seksene dokuz yüz yirmi beş mililitre Kartdor dondurma alabiliyoruz. Nescafe üçü bir arada on doksan beş, bu piyasa fiyatına bir kere. Artık bir lira bunlar. İki tane de sokak simidi söylüyoruz. üçten altı lira. Toplam tutar otuz lira yetmiş beş kuruş. Yani Viennetta, Kartdor kutu dondurma, on tane Nescafe, iki simit, otuz lira yetmiş beş kuruş. Bizim tek düşündüren şu anda getirme ücreti. Bakın şimdi getirme ücretine ne gösterecek? beş doksan dokuz. Şimdi bunu elli liraya tamamlayın, üç doksan dokuz ödeyin diyor. Yani iki lira içinde elli liraya tamamlamak da bayağı bir sıkıntı. Ancak Nescafe'leri artırarak getirme ücretini üç doksan dokuza indirebilirsiniz. Yani ekstra Nescafe'leri de birer lira indirime alabilirsiniz. Yani en azından birer içimlik Nescafe alabilirsiniz. Toplam ödeyeceğiniz para elli iki altmış beş otuz üç liralık zaten Nescafe alıyoruz. Geri kalan on dokuz liraya da iki simit, bir Viennetta, Algida, bir de Kartdor klasik alıyoruz. E, bugünkü harcama bütçemizi de böylece değerlendiriyoruz. Hem bir video çekelim. Bu videolarda zaten e, reklam getiriyor. Onun için hem bir bahane olmuş oluyor video çekmek için. Aynı zamanda yetmiş beş liraya tamamlarsan iki doksan dokuz diyor. O kadar da gerek yok. otuz lira sepet tutarı, bana bir de otuz liraya altı lira getir normalle bana bir beş doksan dokuza çıkardı. Getirme ücretini dört doksan dokuzdu. Artı elli liraya tamamlarsanız üç doksan dokuz, yani yirmi liraya yetmiş beş yirmi beş daha artırırsanız da iki doksan dokuz. Fakat uygun ürün bulmak zor. Bizim bulduğumuz ürün bugün gerçekten bir kampanya. Bir de şu var şimdi bizim bir başka hesapta on beş lira ikinci siparişin hediye kampanyası var. Fakat o bu kadar cazip değil çünkü iki kampanyayı bir arada kullandırtmıyor. Nedir o? Örneğin hem Vienetta bedava hem onu kullandırtmıyor. altı lirada getirme ücretini bakınca o hesapta dokuz liraya çok fazla da uygun ürün bulamıyorum açıkçası. E şimdi Kartör Klasik indirim burada faydalandırıyor, orada faydalandırmıyor. İkinci siparişi de on beş lirada. Böyle bir sipariş verebilirsiniz. Bu siparişin değeri, gerçek değeri elli bir, yetmiş dört, seksen lira. Bizim ödeyeceğimiz para elli iki lira. yirmi sekiz lira bir avantaj. Hem de bir kanalımıza yeni bir bana bir videosu ekleme fırsatı.